Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
İçimden geldi.
Sözümüz var. Her sabah bira bismillah deyip yola koyulanlara, ateşin karşısında sanatını konuşturanlara, o kayısı çiçekleri donmasın diye gün doğmadan güne başlayanlara, her daim en iyisini yapanlara, yaptığı işe dört elle sarılanlara, biz rahat bir nefes alalım diye nefes almadan çalışanlara sözümüz var. İşte bu yüzden emeğinizi dünyanın 300'den fazla noktasına gururla taşıyoruz. Çünkü emek harcanan her şey uğruna emek vermeye değer.
FastPay ile fatura ödemelerinde güzellikler bitmez. O kadar güzel ki masraf ve komisyon yok. Fatura kuyruğu yok. Hatta ben bile yokum. Sadece FastPay var.
FastPay'i hemen indir, dilediğin bankanın kartını tanımla, fatura ödemelerini dilediğin yerden masrafsız ve güvenle yap. Böyle güzellikler FastPay ile olur.
Böyle güzellikler FastPay ile olur.
Bu bardak yüzeyindeki virüs ve bakterileri etkisiz hale getiriyor. Bu bardak V-Block teknolojisiyle üretildi. Şişe camdan dünyada bir ilk. Ultra hijyen sağlayan V-Block sadece Paşabahçe'de. Hayırlı olsun.
Insta'da gördüm nefis gömlek. Acaba alsam mı? Al al. Peki ne yapacaksın gelirse Ender'ı? Yiyeceğim kafayı. Bunun bir kolayı olmalı.
İnternet alışverişlerinizde İyzico ile ödeyi seçin. 7/24 canlı telefon desteği ve satıcı onayıyla anında iade garantisi sayesinde rahat edin.
Şimdi kolay, İyzico.
Size bir sır vereyim mi? Benimkiler okula, işe gittiklerinde Pınar Beyaz'ın keyfini asıl ben çıkarıyorum. İçindeki bol süt, yoğun kıvam, başka hiçbir şey de yok. Anlatınca biraz rahatladım.
Pınar Beyaz paylaşılmaz yaşanır.
Tarihin en büyük ikramiyesi 110 milyon lirayı aştı. Büyük hayalleriniz için 110 milyon lirayı aşan ikramiyesiyle çılgın sayısal loto en yakın bayinizde ve millipiyangoonline.com'da.
NBL Probiyotik Gold içeriğindeki dost bakterilerle sindirim sistemini düzenlemeye, bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı olur. NBL Probiyotik Gold'un patentli çift kaplama teknolojisiyle 100 kat daha fazla dost bakteri bağırsağa canlı ulaşır. Danışanlarım bana, ben de NBL Probiyotik'e güveniyorum. NBL Probiyotik. Çünkü içinde dostluk var. Nobel'den.
Bebeğiniz için aradığınız her şey Prima Kulübü mobil uygulamasında. Hemen üye olun, bir yıllık bebek bezi çekilişine katılın.
Karamio'nun yumuşacık, akışkan, benzersiz karameli, bölünmesini istemediğin keyifli bir an gibi ve o çok sevdiğin çikolata lezzeti. Karamio, bu keyfi hiçbir şey bölemiyor.
Yoğun bir güne bomba gibi bir kahvaltıyla başlamak için Kapi Atom'un içindeki meyve ve bal lezzeti kahvaltıyı canlandırır, güne iyi başlatır. Kapi Atom'la güne atomla.
Rol yapmak bana göre değil. Sahnede hay hay. Ama gerçek hayatta hiç olmuyor. Festival filmlerine bayılırım rol yapıp sıkıntıdan bayılan arkadaş. <laughs> Kayınpederiyle maça giden şu aslan damat. Gol olunca nasıl da sevinmiş rol yapıyor. İkisi de hayatından rol çalıyor aslında. Peki ya sen? Kendin olman için ihtiyaç duyacağın her şey onda. Skoda Octavia. Rollerden uzak, kendine yakın.
İyi çay nereden anlaşılır biliyor musunuz? Serçe parmaktan. Nerede güzelse çay, orada Doğuş'un parmağı var.
Hadi yatalım mı babacığım?
Yatma.
Seni Çok Bekledim yeni bölümüyle Cuma Star'da.
TEB marifetli hesapla herkes biriktirebilir. Topu taca gidenler bile. Gelin, hoş geldin faizinden yararlanın.
Nippon Paint. Evinize harikalar katar.
Kamu çalışanlarına özel ihtiyaç kredisi QNB Finansbank'ta. Siz de ihtiyacınız olduğu zaman ister cep şubemizden ister qnbfinansbank.com'dan aylık %1,39'dan başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredisine başvurun. Onaylanan kredinizi 3 ay sonra ödemeye başlayın.
QNB Finans
Enza Home'da %50'ye varan indirimler 2020 fiyatlarıyla Şubat ayında da devam ediyor. Üstelik yatak odaları 4995 liradan başlayan fiyatlarla. Son gün 28 Şubat. Enza, en güzel anlara.
Ustam çok açız. Bize 4 porsiyon börek.
Hay hay.
Çok az kaldı.
Daha yemeğe çok varsa atıştırın, açlığınızı doya doya yatıştırın. Cheesy'den yepyeni bir lezzet. Peynirli kremalı milföy börek.
Değişirken ben hep yanında kal. Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanında kal. Saf, doğal, organik içeriğiyle Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanımda kal.
Tam buğday ve keçi boynuzu unu, hurma pekmezi ve taze keçi sütü içeriğiyle annelerin tercihi Hünnap keçi sütlü bebe bisküvisi.
Keçi sütlü mü?
Tüm Türkiye'yi etkisi altına alan yemek sepeti indirim yağmurları başladı. Bakın, Balkanlardan gelen soğuk mezelerde %25'ten başlayan indirimler görülürken mevsim salatada kazancınız neredeyse mevsim normallerinin de üzerinde. Yer yer tahmini indirimlerse şöyle: Urfa %25, Adana %25, Antep baklava, Tekirdağ köfte ise %50'ye varan indirimlerle kapınızı çalacak.
Bünyamin Bey.
Teşekkürler.
Havayı koklayan adam bu sefer indirimi kokladı. %25'ten %50'ye varan indirim yağmuru Yemek Sepeti'nde.
Yemek Sepeti. Hepimiz hayran olduk yumuşak lezzetine. Seviyorsak sebebi çok. Sütaş süzme gibisi yok.
Kış günlerinde yaz fiyatları. Yemek odaları 3995, koltuk takımları 4995, yatak odaları 5995 TL'den başlayan 2020 yaz fiyatlarıyla Kelebek mağazalarında.
Evimde tek, kalbimde tek, Kelebek.
Eski telefonunu getirene Samsung Galaxy S21 serisi 3999 liradan başlayan fiyatlarla Vatan'da. Ayrıntılı bilgi Vatan Bilgisayar mağazalarında.
TEB marifetli hesapla herkes biriktirebilir. Kapıyı ters yöne açmaya çalışanlar bile. Gelin, hoş geldin faizinden yararlanın.
Menajerimi Ara yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Vakıfbank Mobil, Vakıfbank Dijital.
Vakıfbank Mobili olanlar konut sigortası yaptırmak için şubeye gitmezler. Konut paket sigortasıyla evlerini mobilden kolayca koruma altına alırlar. Çünkü Vakıfbank'la dijital kolaylaştırır.
Biliyorum canın çok yanıyor. Pişik olmanı nasıl engelleyebilirim?
Mustela pişik önleyici krem, %98 doğal kökenli içeriğiyle düzenli kullanıldığında pişik oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Koruyucu, paraben, lanolin içermez. Avrupa'da eczanelerin bir numaralı bebek cilt bakım markası Mustela ile tanışın.
Enfes lezzetleri, her biri bir harika. Yemek bir ömür sürer. Indomie 3 dakika. Indomie 3 dakika.
Değiştim bir gün şaşırdılar. Değiştirdim hayatımı, saçlarımı, laflarımı, kararımı. Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanımda kal. Değişirken ben hep yanımda kal. Saf, doğal, organik içeriğiyle Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanımda kal.
Ekstra kreması ve ekstra kakaosuyla yepyeni ekstra büyük Biskrem. Onun adı Biskrem Ekstra. Ama sen ona diyeceksin.
Ekstra bir Biskrem versen.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Bunu karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde. Fanta için onlar saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
İdrar kaçırma her yaşta ve beklenmedik anlarda yaşanabiliyor. Ama kadınlar tüm hijyen ihtiyaçları için önlemini Canpet'le güvenle alabiliyor. Canpet, Türkiye'nin en çok tercih edilen mesane pedi. Üstelik şimdi Canpet Klasik mesane petleri 20'li avantaj paketlerde.
Dyson Airwrap saç şekillendirici. Saçı Coanda etkisini kullanarak sarmak ve bukleler oluşturmak için geliştirildi. Üstelik aşırı ısı olmadan sadece hava akımıyla. Dyson.com.tr'de 12 taksit fırsatıyla.
Anne, ben kalecilik yapamaz mıyım?
Yaparsın tabii. Al bakalım.
Bol bol sütlü ve ballı süt burger.
İçindeki güce güven.
Gücünü göster.
Artık kolay Meksika fasulyesi Duru pratikle kolay nohut cipsi.
Hayatta her şeyin bir kolayı var. Mutfakta Duru Pratik var. Haşlanmış bakliyat çeşitleriyle Duru Pratik lezzete lezzet katar.
Demek drone'la teslimat işine gireceğim diyorsun. Bunun yağmuru var, çamuru var, rüzgarı var, şimşeği var. 3 gün sonra elinde
Olmaz diyenlere, yapamazsın diyenlere inat, sen sınır tanıma. Ne de olsa Yapı Kredi tüm sınırları kaldırmak için çalışanın, üretenin yanında.
Yapı Kredi.
Mutfağın yıldızları süper fiyatlarla hepsi burada da. Pasta ustalarına blenderlar, çay keyfi için çay makineleri, mutfağının şeflerine tencere setleri, lezzetli tarifler için zeytinyağları. Mutfakta ihtiyacın olan tüm yıldızlı ürünler %50'ye varan indirimlerle burada. Hepsi buradaya gel, mutfağın yıldızlarıyla marifetini konuştur.
Tek taş mı, beş taş mı? Düşünmeyin. Şimdi ikisi birlikte çok özel fiyatla.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Sana tek bir şey soracağım.
Akrep yeni bölümüyle yarın Star'da.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Işığınız hep parlasın diye ışık seli bileklikler çok özel fiyatlarıyla Zen'de.
Sensiz olmaz.
Sözümüz var. Her sabah bira bismillah deyip yola koyulanlara, ateşin karşısında sanatını konuşturanlara, o kayısı çiçekleri donmasın diye gün doğmadan güne başlayanlara, her daim en iyisini yapanlara, yaptığı işe dört elle sarılanlara, biz rahat bir nefes alalım diye nefes almadan çalışanlara sözümüz var. İşte bu yüzden emeğinizi dünyanın 300'den fazla noktasına gururla taşıyoruz. Çünkü emek harcanan her şey uğruna emek vermeye değer.
Hikaye anlatmıyoruz. Dacia Sandero'yu sunuyoruz. Yeni Dacia Sandero Stepway. Gerisi hikaye. SUV gerçek anlamını buldu. Hem de günlük 49 TL'ye.
Atık elektrikli ve elektronik eşyaları azaltmak için ne yapabiliriz diye sorduk. Arçelik Büyük Değişim kampanyasını başlattık. Markası ne olursa olsun eski beyaz eşya, ankastre, klima ve televizyonunuzu çevre dostu Arçeliklerle değiştirin. Biz de eskisini evinizden alıp geri dönüştürelim, dünyayı birlikte iyileştirelim. Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar.
Aşkıma spor aşığı geldi. Sen de N11 uygulamasına gir, mobil özel fırsatlarla hayat sana gelir.
Üstelik sürpriz kupon hesabında. Sakın kaçırma.
Önlemini al, her gün Phyto Relief pastil kullan. Phyto Relief pastil öneriyor. Kalabalık ortamlara girmeden alın. Eriyene kadar ağzınızda tutun. Bir saat boyunca su içmeyin, yemek yemeyin.
Bu kapının arkasında yönetimde yeni bir devir açan efsane bir yönetici var.
Sayaçlar okundu, dairelere düşen miktarlar paylaştırıldı.
Tahsilatlar tamam, bankalardan hesaba aktarıldı ve sakinlere
Asansör ve jeneratör bakım günü. Uzmanlar yolda.
Anketimiz sonuçlandı. Çocuk parkı yapılması tercih edildi.
Tesislerin rezervasyon açık saatleri sakinlere iletildi.
Bu uyumlu ekiple tanışmak istersiniz herhalde. İşte efsane yönetici. Bir kişi nasıl yapıyor bu kadar işi diye düşündünüz değil mi? Yalnız değil. Çünkü yanında Apsiyon var. Apsiyon'la her yönetici efsane yönetici.
Estağfurullah.
Apsiyon yöneticinin yanında.
Size bir sır vereyim mi? Benimkiler okula, işe gittiklerinde Pınar Beyaz'ın keyfini asıl ben çıkarıyorum. İçindeki bol süt, yoğun kıvam, başka hiçbir şey de yok. Anlatınca biraz rahatladım.
Pınar Beyaz paylaşılmaz yaşanır.
110 milyon lirayı aşan tarihin en büyük ikramiyesiyle çılgın sayısal loto ve daha fazlası millipiyangoonline.com'da. Uygulamayı indir veya web sitesine gir, bir tıkla şansını evden dene, ikramiyeleri yakala.
Tarafını seç. Yoğun sütlü çikolatanın enfes ahenk gurmesi mi? Benzersiz bitter hazzının karam gurmesi mi? Paketin içindeki kodu sütlü mü bitter mi.com'a gir. Ahenkle kırmızı mini, karamla siyah mini kazanma şansını yakala.
İyi çay nereden anlaşılır biliyor musunuz? Serçe parmaktan.
Nerede güzelse çay, orada Doğuş'un parmağı var.
O gece biz Fikret'le Sapanca'daydık.
Akrep yeni bölümüyle yarın Star'da.
TEB marifetli hesapla herkes biriktirebilir. Çaya bisküvi batıramayanlar bile. Gelin, hoş geldin faizinden yararlanın.
Nippon Paint. Evinize harikalar katar.
Kamu çalışanlarına özel ihtiyaç kredisi QNB Finansbank'ta. Siz de ihtiyacınız olduğu zaman ister cep şubemizden ister qnbfinansbank.com'dan aylık %1,39'dan başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredisine başvurun. Onaylanan kredinizi 3 ay sonra ödemeye başlayın.
Albeni'den yepyeni Albeni Viva. Altın renkli akışkan karameli, nefis kakaolu bisküvisi ve baş döndürücü ipeksi beyaz çikolatasıyla. Albeni Viva. Albenisi bir başka.
Geliyor. Sana geliyor.
Şimdi Migros Sanal Market'te taze ve donuk piliç hindi ürünleri %25 indirimle sana geliyor. Üstelik denemeyen kalmasın diye ilk alışverişe özel 150 TL'ye 30 TL indirim ve ücretsiz teslimat fırsatıyla.
Migros Sanal Market.
NBL Probiyotik Gold içeriğindeki dost bakterilerle sindirim sistemini düzenlemeye, bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı olur. NBL Probiyotik Gold'un patentli çift kaplama teknolojisiyle 100 kat daha fazla dost bakteri bağırsağa canlı ulaşır. Danışanlarım bana, ben de NBL Probiyotik'e güveniyorum. NBL Probiyotik. Çünkü içinde dostluk var. Nobel'den.
Arkadaşlar size harika bir haberim var. Yepyeni figürleri ve oyuncaklarıyla Ozmo Yumurta Kafalar sizi eğlenceye bekliyor.
MediaMarkt'ta stokları eritiyoruz. MediaMarkt Club üyelerine özel iPhone SE modellerinde 200 lira indirim. Üstelik Denizbank'la faizsiz masrafsız 3 taksit fırsatıyla.
Fırsata bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Yediğimiz her şeyin illa bir faydası olsun istiyorum. Ne yapayım? Sinmiyor başka türlü içime. Yulaf ezmesinin iyi yanı ne biliyor musun? Tamamen doğal protein ve lif kaynağı olması. Eti lif alif yulaf ezmesi. Senin için iyi yanı ne biliyor musun?
Değiştim bir gün şaşırdılar. Değiştirdim hayatımı, saçlarımı, laflarımı, kararımı. Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanımda kal.
Değişirken ben hep yanımda kal. Saf, doğal, organik içeriğiyle Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanımda kal.
Bambu gibi uzun ve esnek. Tam istediğim gibi güçlü saçlar. Yeni Pantene uzun ve güçlü serisi içindeki Pro V formülü bambu ve biyotin sayesinde saç dökülmesini azaltmaya ve saçlarımın %100 daha güçlü uzamasına yardımcı oluyor. En sevdiğim aksesuarım uzun ve güçlü saçlarım.
Ya hocam peki şeker tadını sevmeyenlere ne olacak?
İşte Nescafe'den tam da sana göre bir lezzet. Kahve ile Coffee Mate'in mükemmel karışımı. Nescafe ikisi bir arada.
Teknolojide yenilik yap. Eski telefonunuzu Teknosa'ya getirin. 3999 liradan başlayan fiyatlarla Samsung Galaxy S21 serisine geçin. Teknoloji varsa Teknosa.
TEB marifetli hesapla herkes biriktirebilir. Kanalı değiştirmeye üşenenler bile. Gelin, hoş geldin faizinden yararlanın.
Menajerimi Ara yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Vakıfbank Mobil, Vakıfbank Dijital.
Vakıfbank Mobili olanlar kredi kartı harcaması yaparken kazanmaktan da geri durmazlar. Uygulamayı açarlar, sözünle kazandan harcama sözlerini kolayca verirler, anında kazanmaya başlarlar. Çünkü Vakıfbank'la dijital kolaylaştırır.
Enza Home'da %50'ye varan indirimler 2020 fiyatlarıyla Şubat ayında da devam ediyor. Üstelik koltuk takımları 4995 liradan başlayan fiyatlarla. Son gün 28 Şubat. Enza, en güzel anlara.
Dardanel, ton mu yesek?
Bu cuma BİM'de fakir 4 ürün bir arada çeyiz paketi 899 lira. İçinde blender seti, çay makinesi, Türk kahvesi makinesi ve tost makinesi. Çeyiziniz için uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu cuma BİM'de.
Dardanel, ton mu yesek?
Ona ilk dokunduğunuz andan beri bebeğiniz için en iyisini istediniz. Premium Care ona Prima'nın en iyi ve en yumuşak cilt korumasını sağlar. Hassas cildi nemli kalırsa pişik olabilir. Premium Care'in benzersiz peteksi yumuşak üst yüzeyi ıslaklığı emer ve cildinden uzak tutar. Cildine nazikçe dokunur ve bebeğinizin aynı konforlu dokunuşla büyümesine yardımcı olur. Sadece Prima %100 Prima koruması sunar. Prima'nın en iyilerini şimdi denemeniz için memnun kalmazsanız paranız iade.
Seviyorsak sebebi çok.
Süper süzme gibisi yok. Değişirken ben hep yanında kal. Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanımda kal. Saf doğal organik içeriğiyle Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanımda kal.
Eğer boğazını rahatlatmak istiyorsan Strepsils Herbal her an yanında. Strepsils Herbal sadece eczanelerde.
Sevdiğin program birazdan başlayacak. İşte sana Fanta ve atıştırmalıkları tazelemen için bir fırsat. C vitaminli Fanta ile atıştırmaya renk kat.
Tam buğday ve keçi boynuzu unu, hurma pekmezi ve taze keçi sütü içeriğiyle annelerin tercihi Hünnap keçi sütlü bebe bisküvisi.
Keçi sütlü mü?
FastPay her ay tam 4 kişiye iPhone 12 kazandırıyor. FastPay'i hemen indir, dilediğin işlemi yap, iPhone 12'lerden birini kazanma fırsatını yakala. Üstelik her hafta bir çekiliş hakkıyla şansını katla. Böyle güzellikler FastPay ile olur.
Böyle güzellikler FastPay ile olur.
Artık kolay fasulye pişirmek. Duru pratikle kolay humus keşkek.
Hayatta her şeyin bir kolayı var. Mutfakta Duru Pratik var. Haşlanmış bakliyat çeşitleriyle Duru Pratik lezzete lezzet katar.
Yani kendi markanı yaratmak güzel tabii. Ama böyle marka yaratmakla uğraşacağına fasonu yapmak daha iyi değil mi? Yani sonra sen üzülme diye söylüyorum. Yani bu iş öyle 3 günde olacak iş değil. Zaman ister, tecrübe ister, emek ister, çevre ister. Yani bu işler olsun.
Olmaz diyenlere, yapamazsın diyenlere inat, sen sınır tanıma. Ne de olsa Yapı Kredi tüm sınırları kaldırmak için çalışanın, üretenin yanında.
Yapı Kredi.
Baget pırlantalarda çok özel fırsatlar şimdi Blue Diamond'da. Üstelik pırlantalı yonca kolye hediye.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Bekledim yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Serra.